Değerli dinleyiciler, son zamanlarda sual olunan bir konuya değinmek istiyorum. O da bir kimse sabahleyin uyandığında geceleyin oruca niyet etmeyi unutmuşsa bu durumda ne yapmalıdır? Öncelikle Hanifi mezhebinden başlayacak olursak, bir kimse sahura kalktıysa hangi kasıtla kalkar? Tabii ki sahurumu yapayım da gücümü, kuvvetimi toplayayım da yarının orucunu tutabileyim. Dolayısıyla bu kasıt niyet yerine geçmektedir ve dolayısıyla orucu geçerlidir. Ama olur da bir kimse sahura da kalkamadıysa sabahleyin uyandığında ne yapacaktır bu durumda? Elbette ki yine İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde radıyallahu teala anhu bir kolaylık daha vardır. O da dini hükümlere göre gün ortasından önce niyet ederse kafi gelecektir. Gün ne zamandan başlıyor? Sabah namazından akşam namazına kadar olan süre zarfıdır gün. Bunun ortasından önce, örnek veriyorum, sabah 5'te ezan okunuyorsa, akşam da 7'de vakit giriyorsa ikisinin arasındaki vakitleri toparlar ve ikiye böler. Ondan önceki vakitten önce bir kimse niyet etmişse İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde yine kafi gelecektir, orucu olacaktır. Ancak İmam Şafii'nin mezhebinde durum farklıdır. Bir kimse geceden niyet etmeyi unutmuşsa bu insan o gün içerisinde orucu bozan hallerden kendini uzak tutacaktır, yemeyecek, içmeyecektir ve bugünü bayramdan sonra kaza yapacaktır. Ve İmam Malik'in mezhebinde başka bir kolaylık daha vardır. O da Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesinde 30 güne niyet ederse, velev ki gecelerden birinde niyet etmeyi unutmuş olsa da dahi ilk gecede 30 günlük etmiş olduğu niyet yine kafi gelecektir.